Allah kahretsin! Allah kahretsin! Lanet olsun!
Galiba bitti.
Sadık Bey, isterseniz ben çocukları alıp dışarı çıkayım. Onunla yalnız kalmanız daha iyi gelecektir.
Sağ ol Firuze. Şu an ona benim de iyi geleceğimi hiç sanmıyorum.
Sadık, evliliğinizde bir sorun yok değil mi?
Yo, bunu da nereden çıkardınız patron?
Bilmem. Betüş Hanım seninle evlendiğinde gayet sakin bir insandı. Acaba diyorum saflığın ve sakarlıklarınla beni delirttiğin gibi onu da bu hale sen getirmiş olabilir misin?
Rica ederim patron. Yani lütfen. Betüş bütün kusurlarıma rağmen beni sever.
Ya.
Ha, nasıl oldun karıcığım?
Seni görünce daha da beter oluyorum Sadık. Yüzündeki o şapşal gülümseme var ya beni hasta ediyor.
Beni de.
Lütfen babamıza böyle kötü espriler yapma Betüş.
Biliyorsun babam saf bir insan. Ciddiye alırsa çok üzülür.
Ya öyle mi? Espri yaptığımı kim söyledi size? Öyle bir halim mi var?
Ben seni anlıyorum Betüş. Bugün kafede sebepsiz yere o kadını dövmenin altında ailevi nedenlerin yattığını tahmin ediyordum.
Sadık Efendi'nin patronusunuz diye hayatımız hakkında yorum yapamazsınız Umur Bey. Hem siz niye hala buradasınız?
Hatırlamıyor musun? Bugün olay çıkarmadan önce sana yeni parfümümüze adını verebilir miyiz diye sormuştum ve hala da cevabını bekliyorum.
Çok iyi. Cevap veriyorum. Hayır. Gidebilirsiniz.
Ne?
Gayet açık ve net hayır dedim. Ayrıca o parfümü piyasaya sürmenize de izin vermiyorum.
Nasıl yani?
Çok basit. Çünkü o bayıldığınız parfümü Sadık değil ben yarattım.
Karım neler söylüyor Sadık?
Bilmiyorum. Tuhaf bir şeyler oldu ona patron.
Hemen cevap istiyorum. O parfümü kim yarattı?
Tabii ki ben. Çocuklara sorun.
Şimdi her şey anlaşıldı. Ben de zaten senin nasıl böyle bir çalışma yaptığına şaşıyordum. Demek her şey Betüş'ün eseriymiş. Bu durumda kovuldun.
Ama...
Kovuldun. Nokta.
Biz de bu sabah tam senin arkadaş olmaya başladığımızı sanmıştık.
Yazıklar olsun. Çok kötü bir üvey anneymişsin.
Firuze. Firuze! Çabuk bana çay getir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.